Karanlık Oyun Devri kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sadık ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta C T F oynuyoruz. Evet, yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk Sadık.
Eh. Arkadaşlar bu aralar yeni değişik girişler yapmaya çalışıyorum. Şimdi bakalım, inşallah video on beş dakikadan uzun olmaz. Yoksa ben on beş dakikadan uzun videoları atamıyorum kanka. Biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Kanka bilmiyorum. Diyor ki hesabınıza bağlanın ve düzeltin o şeyinizi. Falan diyor, bir şeyler diyor. Ben de neyse o zaman diyorum. Kanka adamı üç vuruşla öldürmüştüm.
Aa, altın set adam kendine ok atmaya çalışıyor. Aa, aa, aa kılıç atıyor.
Aman abi öleceksin. Aman abi. Aman abi. Abi adamı öldürdüm. Abi hemen base'e gelmeliyim. dokuz elmas. Hii. Kanka sakın aşağı gelme. Aslında gel diye diyorum ama.
Ama bizde elmas setli adam var. Sen ne diyorsun la?
Bizde de var. Sen ne diyorsun lan? O kadar zenginim ki odun bloklarıyla şey yol yapıyorum ben.
Ne?
O kadar zenginim ki odun bloklarıyla yol yapıyorum ben.
Odun blokları zengin demek ne? Değil.
Yo. O zenginliğini gösterir. Tahta blok kullanacağına demir blok kullanıyorsunuz. Kapturit yaptık. Sa Hı?
Yandınız mı?
Yeniyoruz.
Kaç kaç?
bir sıfır. Aa, siz de kapturit yaptınız. What the... Nasıl? Abi çok acıktım ve bir buçuk Ama bir buçuk kalp var.
Hadi bizimkiler, hadi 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 bizimkiler yenecek. Kaç kaç?
Bir buçuk. Sakın gelip öldürme.
Geleceğim.
Gel.
Geliyorum baby'm. Bekle bakalım bana.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Abi dokuz tane elmas var şimdi. Ne yapsam acaba ben bu elmasları?
Şimdi şöyle şuna gelelim, bir tane
Yemeği o kapturit yaptık. Kanka bence intihar edeyim ben. Ben intihar etmek istiyorum.
bir tane zırh.
Hoppala. Abi az, az önce öyle bir ses çıkarttım ki kendimden korktum.
A F K.
Abi keşke şöyle bazen denizde siliyorum.
Ee, arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Oyuncu Efe kanalına da abone olmayı unutmayın.
Videoda dışı, video dışında da biz dün Skype'la oynuyorduk. Skype'la konuşuyorduk.
Skype'den
Bir de canlı yayınımız var bugün. Ona göre unutmayın.
Evet arkadaşlar, dünkü canlı yayınımıza elli kişi geldi. Yani cidden elli kişi geldi. Yalandan değil.
Sadık'ı da sayarsanız elli kişi.
Evet, beni de sayarsınız.
Ee, Alman var galiba.
Ama niye beni adam saymıyor musun?
Aa, sizinkiler geliyor bize doğru.
Oğlum bizde bu ne? He, V I P'lerden ateş çıkıyor ya.
<gasps>
Aa sizin adam üstten geliyor vallahi. Ben de üstten gidiyorum dur.
Oha. Hayır. O ben değilim.
Allah.
Şaka şaka. Evet, adam taktiği benim istediğim yapmış. Üstten hep savaşmak isterim.
Oo, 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 gel gel gel.
Düşen kaybediyor.
Gel. Gel oğlum gel.
Aa.
Gel gel küçük.
Efe, geleceğiniz varsa göreceğiniz de vardır.
Sadıkçım seni görüyorum şu anda.
Sana geliyorum Efe.
Sen miydin o kadar?
Hayır kanka, benim okum yok ya. Üf. Dalga geçiyor da. Ay dalga geçmiyorsun ama.
Kanka size göre sol taraftayım.
Ben de o zaman size göre orta taraftan yoldan gidiyorum. <gasps> Gördüm. Yol yapıyorum. Atla atla atla. İstediğim aşkım. Şaka.
Senin adamlar da fena.
Hoppa, elmas set, elmas set. Ya elmas set gitti ya. Öf.
Ne oldu?
Oğlum elmas seti şey yap.
Arkadaşlar bu arada bizimle oynamayı unutmayın. Bu arada Sadık'ın bir tane karşı bir apartmanında bir tane çocuk varmış.
Aa!
Onun da kanalı abi varmış.
Çocuk dediği senden iki üç yaş.
Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Sadık'ı sevdim.
Zaten ona B M W Berat yazınca çıkıyor. yüz altmış dört abonesi var. Helal olsun.
Evet arkadaşlar siz de abone olursanız çok çok sevinmeyin.
Şaka yapma. Allah aşkına sen şaka yapma. Ha.
Biz size geliyor. Ben şu anda yol yapıyorum size.
Sağ taraftan.
Adamlar hiç farkında değiller.
Aa, aşağı taraf.
Sağ, bize göre sağ taraftan yapıyor.
He.
Oha! Oha!
Babaya.
Oha! Adam uçtu.
Kanka çanklar yetmediği için sen de öyle gözüküyordur. Gel lan. Yarı elmas set, yarı demir setsin.
Oğlum hayır, adam beni aşağı attı lan. Şaka mı geçeceğim sen? Aşağı düştüm öldüm.
O sen miydin?
Şuraya düştüm öldüm oğlum.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada Sadık'ı feklemeyin.
Mal.
Çünkü Sadık hepinizi çok seviyor.
Evet, hepinizi çok seviyorum. Cidden. Ve bu arada
Aga bu arada Sadık'ı izliyorsan aga senin çok teşekkür ederim.
oğlum niye izlesin?
Arkadaşlar Ataşehir'de oturan varsa
Efe'yi
arkadaşlar Minecraft evini tanıyorsanız ben onun bana oynamayı.
Oğlum kanal belirtme ya. Mal, benim videomda hep böyle yapıyorsun. Kendi videonda hiç şey yapmıyorsun. Çok şeysin. Senin videonda ben senin telefon numaranı vermezsem.
Oha! Oha!
Oha! Ama o ses senin nereden çıkıyor?
Adamlarda diamond set var.
Yeni mi öğrendin? Ama o a, kanka kazandınız.
Bizim adamlar yol yapmış. Bir tane bir bizim adam bir tanesi değil. Kazandık mı?
Bir el daha girelim mi Efe?
Hadi bu sefer aynı. Dur bekle de insanlar girsin.
Hayır oğlum, direkt gir işte. Hangi takıma gireceksen bu şans işi. Değil aslında ama olsun. Tamam. Benimkisi zaten şu anda otomatik olarak girecek. Ben mavi takımım.
Mavi.
Sen de mi?
Evet.
Evet, işte bu, işte bu, işte bu.
Bekle, bekle beni.
Ay ay ay, bow, bow please, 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 bow please.
Mavi misin? Kanka sen şu anda bende bug'tasın ha.
Ha tamam, bu yay değil. Yo, ben şu anda gidiyorum kanka. Ne yaptım la ben? Hayır şöyle, ekran birden şöyle oldu. Kaydı. Kanka ne yapıyorsun?
Kanka blok oluyor. Kanka bak.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada Sadık'ın video başlangıcını değişine e, bir çare bulacağız. Saçma oldu bu giriş.
Ama sana ne ya? Bak Efe. Sen benim videolarıma böyle karışma. Oyununu oynayacaksın sen. Diyorsun Efe sahada ulaşmak için şu adrese gelin.
Arkadaşlar özür dileriz.
Öyle dersen senin tabii kana
Şimdi bir şey demiyor.
kanalını görürsün sonra Efe sen.
Arkadaşlar siz bunu küçüklüğünüzden kardeşinizin yanında izletmeyin.
Evet, çünkü Efe ana baba sövüyor.
Hayır sen.
Ya arkadaşlar Efe ne yapıyor? Kendi videosunda diyor ki bu videoda hiç küfür olmayacaktır diyor. Benim videomda ana baba sövüyor herkese. Tabii.
Arkadaşlar bu arada benim arkadaşımın da kanalı var.
Tamam neyse.
Adı Pro Arda.
Hayır abi bana ne, git ama o benim arkadaşım değil Efe. O benim arkadaşım değil, tanımıyorum bile. Git onu kendi videonda söyle.
Unuttum adını da kanalını şimdi.
E o zaman git işte kendi videonda söyle. Benim videomda söyleyemezsin. İzin vermiyorum. Adama selamünaleyküm dedim, geçtim.
Ne yaptın? Adam görmedi mi sen?
Bu sattığı için teşekkürler. Bay bay. Ah!
Anam gitme lan adam.
Adama geldim, bay bay dedi. <gasps> Ok. Oh my god my friend. Oh my god. Uzayın lan. <coughs> Ah! Abi.
Sizin yer mi bura?
Hayır onların. Efe ne yapıyorsun?
Oğlum ne oldu?
Ağzını kafamın içine soktun.
Ya sokmadı.
Abi ok ve yay buluyorum. Arkadaşlar niye chest'ten ok?
Kanka Blaze'e gel, sana demir kılıç falan yapayım. Bende bir sürü demir var.
Tamam.
Çabuk gel ha.
Bir sürü set var oğlum onlarda.
Neredesin aga?
Ben kalklık demir toplama yerindeyim işte bizim.
Kaptırık yaptık. bir sıfır yeniyoruz.
Gel kanka.
Neredesin?
Ya kanka bizim yerdeyiz işte.
Oğlum bir demir toplama yerindeyim diyorsun. Bir oraya gidiyorsun.
Demir top. Oğlum şey giriş kapısı yapalım. Ha, bak oradayım. Kanka gel gizli chest yapalım yine.
Biliyorum.
Oraya koyalım.
Ya of, bana ne ya, ben gideceğim, bana ne.
Gel oğlum gel gel. Gel gel. Gel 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 gel.
Hayır. Hayır oğlum bir bir ya.
Gel gel gel. Oğlum gelsene. Ne yapıyorsun?
Mavi adam olacaksın. Adam olmayacaksın. Adam olacaksın. Adam olmayana tokat atacaksın. Oh. Hii. Za. Ana. Efe demir setini yapıyordu. Aa, ben bu Süpermen'i dün de gördüm kanka.
Nerede?
Bu dün sizin takımdaydı. Dün oynarken ben. Abi! Elmas chest break. Evet, evet at bana. Evet za. X. Kanka adam başkasına herhalde attı, bana geldi demir elmas chest break.
Kanka sen tam neredesin?
Za. Bay bay. Kanka bana baksana bir.
Aa, diamond göğsüm var adamda. Gel kanka onların yünlerini almaya gelelim gel.
Sana da bulayım mı kanka? Sana da bulayım mı?
Gel kanka adamların yünlerini almaya gidelim.
Tamam gel. Kanka biz kazandık ya.
Aa Allah. Kazandık mı?
Evet. Bilmiyor muydun cidden? Hatta hayır ben bitireyim, sen bitirme ne olur. Yeah. Hayır sen bitiremezsin, ben bitireceğim. Ben bitirdim yeah.
Böyle. Neyi bitirdi?
Oyunu. Neyse o zaman bitirelim o, o şey Osman diyorum sana Efe videoyu. Efe neyse yanıma gel. Aa kanka senin cidden kırmızı halini buldum bak.
Bir dakika nerede?
Kanka.
Tamam. Evet kapatalım videoyu. Gel şu gizli bir yerde kapatalım.
Dur gel. Abi baka bak.
Ne oldu?
Üstümdeki göğüslük duruyor.
Hani?
<laughs> Gel kanka.
Hani nerede o? <laughs>
Neyse arkadaşlar gel Efe yanıma. Neyse arkadaşlar o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Daha çok böyle Minecraft C T F falan öyle videolar istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp like ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Cidden çok mutlu oluyoruz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bana da abone olmayı unutmayın.
Ne?
Eğer ismimiz çıkmıyorsa YouTube'a B M F Berat yazıp abone olun.
Ya oğlum tamam. B M W Berat yazıp onun böyle sniper böyle bir bölümü var. Onda yorumlara gelip Minecraft C K yazana gelin.
Sadıkçım durur musun bir? Bir dakika durur musun Sadık?
Neyse. Efe yapma ya. Neyse işte neyse. Biz de bayağı prim yaptık.
Arkadaşlar bana da abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.